Baharda unutmuştun. Ne oldu güzün? Kış yakın durunca mı aklına geldim? Gönlümü avutmuştum, bitmişti hüzün. Boş hayal kurunca mı aklına geldim? Zevkin için alıştın kapı kulluğa. Bari alışma dedim süslü bolluğa. Duydum ki takılmışsın eski yolluğa. Ayağın vurunca mı aklına geldim? Uzaktan izle ama yanlış gözlemin. Dönülecek köşesi olmaz düzlemin. Güle oynaya gittin aşka özlemin. Başına vurunca mı aklına geldim? Habersiz terk ederler aşktan bıkanlar. Merhametli olmaz umut yıkanlar. Seviyorum diyerek girip çıkanlar, kalbini yorunca mı aklına geldim? İyi gelmiş feleğin vurduğu tokat. Kendine gelmeseydin kalırdın sakat. Gelişin sebebini sormadım fakat. Aşk hesap sorunca mı? Aşk hesap sorunca mı aklına geldim?